Merhabalar herkese. Ben Dr. Volga Kaymakçı. Biliyorsunuz ki kanalımda Schengen vize başvuru süreçleriyle alakalı olarak sizlere yardımcı olacak çeşitli içerikler, videolar üretmeye çalışıyorum. Bugün yine onlardan bir tanesi olacak. Biliyorsunuz ki kasket kuralını yavaş yavaş bütün Avrupa Birliği ülkeleri uygulamaya başladı. Son dakika gelişmesi olarak 4 Eylül 2025 tarihinde Kosmos Vize Hizmetlerinde bir duyuru yayınlandı. Hemen gidelim, ne demişler bakalım. Kosmos Vize, biliyorsunuz ki Türkiye'de Yunanistan vize başvurusu için yetkili kılınmış tek özel kuruluş. Herhangi bir başka bir sitesi yok. Bütün başvurular, randevular falan bu siteden alınıyor Yunanistan Schengen'i için. Dikkat edin, bazen böyle korsan, çakma sitelerde olabiliyor. Paranızı onlara kaptırmayın. Resmi site budur arkadaşlar. Hemen geliyoruz duyurular kısmına, ne demişler? Türk vatandaşlarına Schengen vizesi başvurularına kolaylık sağlayan yeni düzenleme 4 Eylül. Avrupa Birliği 15 Temmuz 2025 itibariyle Türk vatandaşlarının Schengen vizesine başvurularını kolaylaştıracak yeni kuralları yürürlüğe koydu. Kademeli vize uygulaması kasket olarak adlandırılan bu sistem Türk vatandaşlarının Avrupa'ya daha rahat seyahat etmesini sağlıyor. Hemen duyurun devamını bakalım. Duyurun devamında şurada ilk basamakta görüyorsunuz Türk vatandaşlarına Schengen vizesi başvurularını kolaylık sağlayan yeni düzenleme. Burada bir takım farklılıklar var. Bakalım. Türkiye'de ikamet eden ve Türkiye'den kısa süreli Schengen vizesine başvuran tüm Türk vatandaşlarını kapsıyor. Kamyon şoförleri hariç. Başvuru sahiplerinin geçmişte aldıkları Schengen vizelerini kurallara uygun şekilde kullanmış güvenilir yolcular olması gerekiyor. Şimdi en son bir yorum yapacağım videoda. Schengen vize kurallarını uygun şekilde kullanmış diyorsa Yunanistan, bilin ki onlar bayağı agresif bir şekilde kendilerine kalınmasını istiyor. Uzun süreyi bırakın %70, %80 oranlarında istiyor. Yani biraz subjektif bir cümle olarak duruyor bu. Temel kurallar değil aslında bunların bahsettikleri. Yine bakalım neler devam ediyor. En son yorumumu yapacağım zaten. Son 3 yıl içinde iki kez Schengen vizesi alıp bu vizeleri doğru şekilde kullanan Türk vatandaşlarına 1 yıl süreli çok girişli Schengen vizesi verilebilecek. Bakın şimdi son 3 yıl içinde iki kez Schengen vizesi alıp demişler. Normalde şu an 15 Temmuz'da giren kasket kuralında şöyle bir kural var. Son 1 yıl içinde bir tane vizen varsa direkt otomatik 6 ay alıyorsun deniliyor. Burada hiç 6 aydan bahsetmemiş. Son 2 yıl içinde 6 aylık multim varsa, atıyorum Portekiz'e başvurmuşsundur. İlk başvurunu. Geçenlerde arkadaşım zaten başvurdu. 6 ay olarak aldı o multi şeklinde. Fakat ilk başvurusu mesela son 2 yıl içinde 6 ay multim varsa diyor 1 yıl alabilirsin diyor. Yani burada illa 2 kez Schengen vizesi almasına gerek yok kişinin. Yani son 3 yıl içinde 2 kez Schengen vizesi varsa diyor ben 1 yıl süreli çok kişi Schengen vizesi verilebilecek diyor. İlk vize planlayan seyahat süresine uygun olarak tek veya çok girişli düzenlenecek. İkinci vize 6 ay içinde 90 gün geçerli.
Çok girişli bir vize olabilecek demiş. Bir yıllık vizeyi doğru kullanan kişiler pasaportlarının geçerlilik süresi yeterliyse daha sonra sırasıyla 3 yıl ve 5 yıl süreli çok girişli vize takip edebilir. Arkadaşlar bu kısım önemli. Şimdi 3 yılı hak ediyorsunuzdur ama pasaportunuzun son geçerlilik tarihine 2,5 yıl varsa genelde 2,5 yıl kadar veriyorlar. Yani hatta bazısı son geçerlilik tarihinden 3 ay önceye kadar da kesebiliyor. Ama hani iyi niyetliyse son tarihe kadar da geçerli olsun diyebiliyor ülkeler. Bu karar demiş ki AB ile Türkiye arasındaki göç yönetimi ve geri kabul işbirliği çerçevesinde alınmıştır ve bir tane link göstermişler kaynak olarak. Şimdi bu kaynağa bakabilirsiniz. Bu kaynakta da aslında şuradaki yazıların hepsi yazıyor. Ama dediğim gibi güncel cascade kuralı şu şekilde: son bir yıl içinde bir tane vizem varsa 6 ay, son 2 yıl içinde 6 aylık multin varsa 1 yıl multi, son 2 yıl içinde 1 yıl multi Schengen vizen varsa 3 yıl, son 2 yıl içinde 3 yıllık multi vize Schengen vize başvurun varsa, vizen varsa 5 yıllık Schengen vizesi çok girişliği hak edersiniz. Bu arada bu 90 gün geçerli. 6 ayda maksimum 90 gün kullanabiliyorsunuz ama mesela kalış süresi hep 90 gün geliyor zaten multilerde. Bununla ilgili bazı yanlış bilinen bilgiler var. O sizin 180 gün içindeki 90 gün kalışınızı ifade ediyor. Değişken 180 gün periyotlarda 90 gün kalabilirsiniz. Bununla ilgili çeşitli siteler de var. Ben resmi bir Schengen Vize Calculator sitesi de söyleyeyim size. Bununla ilgili de videom da var. Buna bakabilirsiniz. 90 Taksim 180 Schengen vizesi isimli bir videom var. Onu izleyin. Aslında bir yıl içinde 90 günden çok daha fazlası var. Böyle karışık bilgiler içeren bir video oldu bu ama ben esas olarak bu duyurudan bahsetmek istedim. Yunanistan arkadaşlar ben çok güvenmiyorum. İlk Schengen vizesi için Yunanistan başvurulabilir. Randevu alması nispeten diğer ülkelere göre daha kolay. Fakat ben iyi niyetli olduklarını maalesef düşünmüyorum. Çok saçma sapan vizeler verebiliyorlar. Kurallara uygun şekilde kullansanız da. Ama onlar kesinlikle böyle hani bir yıl verdilerse emin olun işte 90 gün kaldıysanız 80'inin kendisine kalmasını isterler. 50 gün Yunanistan'da kalın. Sonra gelin Türkiye'ye bir hafta sonra 30 gün gidin Portekiz'e, 30 gün Portekiz'de kalın. İnanın alınırlar, vermezler bir sonraki vizede. Ben kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bu benim kendi görüşüm.
Çeşitli tecrübeleri olan varsa lütfen bu videonun altına yazsın. Hepimiz öğrenelim. Yani kime nasıl davranıyorlar görelim. Ben açıkçası ilk vizede Yunanistan, ikinci vizelerde artık daha böyle Hollanda, Almanya, İtalya bu tarz ülkelere başvurmanızı, hatta İskandinav ülkeleri bile ilk başvuruda biraz denetlerler, zordur ama eğer Cascade'i gerçekten düzgün bir şekilde ilk vizenizi kullandıysanız Cascade kuralını didaktik bir şekilde uyguluyor İskandinav ülkeleri. Norveç, Danimarka, Finlandiya hepsinin randevuları zaten çöktü yoğunluktan. Danimarka özellikle bundan müzdarip, inanılmaz vize başvuru süreleri, değerlendirme süreleri uzadı. Hiç başvuru yapılmayan ülke Danimarka'ya inanılmaz başvurular gelmeye başladı. Ama adamlar kural neyse onu uyguluyorlar. Adaletli davranıyorlar. Dediğim gibi diğer videolarımda göz atın. Hepinize keyifli, bol, güzel seyahatler diliyorum. Şansınız bol olsun.